Efendim hepinize iyi bir gün geçirmenizi diliyorum. Bugün aramızda benim her zaman e, gurur duyduğum, e, Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi ge- geleceğimizi emanet edeceğimiz üç tane pırıl pırıl gencimiz var. Nereden geldiler? İstanbul Üniversitesi'nden geldiler. E, <coughs> efendim İstanbul Üniversitesi öğrencileri tarafından iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılında kurulan Altın altmış bir Proje Topluluğu bu yıl yedincisini düzenledikleri Altın altmış bir ödüllerinde programımızı da ödüle layık gördüler. İlk turunda halkımız, ikinci turunda ise öğrencilerimiz oy kullandı ve programımızı yılın en iyi gündüz kuşağı programı seçtiler.
Sağ ol.
Ödül töreni içinde toplam üç yüz seksen bin oy kullanılmış. Bugün de ödülümüzü takdim etmek üzere İstanbul Üniversitesi öğrencilerinden Sude Naz Şankaya, Zülal Akbaş ve Ela Üstün aramızda. Hoş geldiniz hanımlar.
Merhaba.
Hoş bulduk, merhaba.
Alalım ödülümüzü, hadi bakalım. Ah Ela'cığım, buyurun buyurun siz de gelin.
Çok gururluyuz, çok onurluyuz gerçekten size bu ödülü verdiğimiz için.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Nasıl yapalım?
Şöyle önce bir görüntü alalım.
Böyle mi yapalım?
Bu da titriyor. Benim altın kelebek aldığım zamanki titremem gibi. Heyecan güzeldir.
Evet, çok heyecanlıyım.
Nerede okuyorsunuz? Hangi bölümlerde okuyorsunuz?
Ben e, özel bir kurumda endüstri mühendisliği okuyorum. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi'nde işletme okuyorum.
İşletme.
Ee, ben İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi, tamamen gitti. İletişim Fakültesi'nde radyo, televizyon ve sinema okuyorum.
Oo, geleceğin meslektaşım.
Evet. <laughs> Evet.
Evet, gelecekteki meslektaşımız.
<laughs>
Ben İspanyol Dili ve Edebiyatı okuyorum.
Öyle mi?
İletişimci sayılır herhalde.
Üçünüz de aynı şeydesiniz, gruptasınız, öyle mi?
Evet. Evet, evet.
Evet, evet.
Aynı topluluktayız.
İstanbul Üniversitesi öğrencileri olarak bu ekibi kurduk biz iki bin on dört yılında.
İspanyolca.
Amacımız sosyal sorumluluk projeleri yapmak. Öncelikle çocuklar için çalışıyoruz tabii ki. Ee, bu şekilde.
E, o zaman bizim de yardım edebileceğimiz bir şey olursa bu projelerinize
Evet.
Çok teşekkür
Çok
seve seve
ederiz.
teşekkür ederiz.
bizi de arayın.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
E, çünkü ben gerçekten sizlere çok güveniyorum ve e, sizin ve sizden son, e, sonraki kuşağın gerçekten bizi çok iyi yerlere taşıyacağına kalben inanıyorum. Onu çok samimi söyleyeyim.
Çok teşekkür ederiz.
O nedenle çok da mutluyum. Gençlerden ödül almak en güzeli arkadaşlar. Gençlerle beraber olmak da çok güzel. Artık diyorum ya, farklı bir dilleri, farklı bir bakış açıları ve bizden çok daha çağdaş düşünceleri var.
Evet.
O nedenle e, ben gençlere çok güveniyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür.
Üniversite gençliğine güvenmek gerekir. E, bir ülkenin üniversite gençliği ne kadar başarılıysa, ne kadar ataksa işte ülkenin durumunu da onlar belirler. O nedenle çok kıymetlisiniz.
Çok teşekkür ederiz. Çok
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum bu değerli ödül için.
teşekkür ederiz.
Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Arayın ne yapabileceksek, seve
Çok
Teşekkürler.
seve.
Çok teşekkürler.
Ben de katılırım aranıza.
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür.
Çok teşekkür ediyorum.